Gelin astroloji size hiç kimse, hiçbir astrolog arkadaşlar, hiçbir astrolog size ücretsiz olarak astroloji öğretmez. Ee, ancak bugüne kadar ben de birçok burslu öğrencim oldu. Ee, geldiler, e, öğrendiler ee, arkadaşlar. Ama e, gel gelelim e, arkadaşlar, e, topluma umuma açık yerde e, böyle bir teklifle hiçbir astrolog size gelmedi ve gelmeyecek e, arkadaşlar. Bu sadece benim natal haritama özel. E, ben böyle bir anlaşma yaptım e, ve ilahi düzen bana bir ödeme yaptı. Dolayısıyla sizin adınıza yaptı. Ben de o ödemeyi aldım, kabul ettim. E, ben indikatörlerimi aldım. Size bu bilgileri ücretsiz olarak veriyorum. Ve arkadaşlar ve almaya devam ediyorum. Bu arada ben beş tane indikatör çözmeye çalışıyordum. Şu an on tane indikatör on tane indikatörümüz oldu. Allah'ım çıldıracağım. Ve yani ve hepsi birbiriyle senkron ve muhteşem işe yarıyor. Özellikle manuel trade'de. Ya benim ufkum, ben ben kendime aldım alacağımı. Ee, dolayısıyla arkadaşlar benim işimi görür. Son derece minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Ee, dolayısıyla arkadaşlar bu teşekkürümün karşılığı boş bir teşekkür olmaması için, boş bir şükür değil. Bu şükrümü sizinle birlikte paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bakın e, Astroloji Öğreniyorum ücretsiz bölümünde açıklama kısmını okursanız burada bir sürü bütün bakın hazırlık temel seviyesi. Yani burada külliyat var. Külliyat arkadaşlar. Benim bunu, ben bunu ücretli satıyordum. Yani ezoterik markette. Girin ezoterik markette astroloji bölümüne göreceksiniz. on bin on beş bin lira değerinde eğitimi size ücretsiz veriyorum arkadaşlar. Umuma açık ücretsiz. Bu videoyu yetti mi? Yetmedi. Teknik analiz eğitimlerini de bedava veriyorum. Tamam mı arkadaşlar? Gelin buraya. Daha buradan paylaşacağım. YouTube kota uyguladığı için